Türkiye bugün sandığa gidiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Üsküdar'daki Saffet Çebi İlkokulu'nda, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Ankara Çukurambar'daki Arjantin İlkokulu'nda, Ata İttifakı 13. Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan da Ankara'da Kocatepe Mimar Kemal Anadolu Lisesi'nde oy kullanacak. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, DSP Genel Başkanı Önder Aksakal, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı ve CHP Erzincan Milletvekili adayı Mustafa Sarıgül, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Hüda Par Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Yeşil Sol Parti'nin eş sözcülerinden İbrahim Akın, Çiğdem Kılıçgün Uçar, Millet Partisi Genel Başkanı Cuma Nacar, Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi Önder İşleyen, Anavatan Partisi Genel Başkanı İbrahim Çelebi, Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz, Halkın Kurtuluş Partisi Genel Başkanı Nurullah Efe Ankut, Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, Milli Yol Partisi Genel Başkanı Remzi Çayır, Güç Birliği Partisi Genel Başkanı Ali Karnap ve Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz sandık başına gidecek.